Saniyede yirmi dört kareden ve Barcelona'dan herkese merhaba. üç gece dört günlük Barcelona gezimizin sonuna geldik. Biraz sonra Barcelona'dan ayrılacağız. Barcelona'ya nasıl gelinir? Barcelona'dan nerelere gidilir? Nasıl gidilir? Barcelona'da ne yapılır? Barcelona nasıl bir şehir? Kış aylarında Barcelona'ya geldik ama nasıl bir hava bizi karşıladı? Bütün bunların cevaplarını vereceğimiz Barselona Gezi Rehberi karşınızda. Hazırsanız başlayalım. Barcelona'ya Ocak ayında gelmemize rağmen bizi sıcak bir hava ve mavi bir gökyüzü karşıladı. Havaalanında fazla oyalanmadan otelimize geçtik. Zaman kaybetmemek ve bir an önce Barcelona'nın keyfini çıkartmak istiyorduk. Barcelona gezisi planlayanlar için ilk önemli bilgiyi şimdi vermek istiyorum. Barcelona'da inanılmaz yaygın ve hızlı bir metro ağı var. Metro kullanarak neredeyse her yere gitmek mümkün. Biz de hem metroyu çok rahat kullanabileceğimiz, hem güvenli, hem de birçok önemli noktaya yakın olan Eixample bölgesinden yerimizi ayırtmıştık. Bu bölgeyi ben de herkese tavsiye ederim. Odamıza eşyalarımızı bıraktıktan sonra hızlı bir yemek için önceden planladığım pizzaya yürüdük. Nefis İtalyan pizzalarını büyük bir iştahla gömdükten sonra ilk hedefimiz olan Espana Meydanı'na metro ile geçtik. Bizi Venedik'ten ilhamla Barcelona'ya yapılmış olan Veneciances kuleleri karşıladı. Kulelerden bakıldığında ihtişamı ile büyüleyen Katalan Sanat Müzesi görülüyordu. Büyük bir keyifle yürümeye başladık. İlk olarak Montjuïc'in Sihirli Çeşmesi'nin yanından geçtik. Çeşme ne yazık ki bir süredir kapalıydı. O muhteşem manzarayı kaçırmıştık. Yürümeye devam ettik. De les Escades meydanına geldik. Artık merdivenler bizi bekliyordu. Katalan Sanat Müzesi'nin muhteşem manzarasından Barcelona'nın Espana Meydanı'na bakıyorduk. Bu deneyimi şiddetle öneriyorum.
Sonrasında içeri girebileceğimizi ve hatta terasa çıkabileceğimizi keşfettik. Ulusal Sanat Müzesi'nde nadide bir sergi vardı ama o sergiyi gezecek zamanımız olmadığı için iki euroluk giriş biletiyle içeri girdik ve terasa çıktık. Keyfimiz bir kat daha arttı. Keyifli bir turdan sonra Espana Meydanı'na yakın bir yere gelmeden önce keşfettiğim La Gastronomica'da hamburger keyfi bizi bekliyordu. Hamburgeri lezzetli ve doyurucuydu. Türk olduğumuzu öğrenen garson bize hayli sıcak davrandı ve daha iki ay önce Kapadokya'ya gittiğini, pardon Kapadokya'ya gittiğini ve oraya hayran kaldığını söyledi. İstanbul'a da gelmeyi çok istiyormuş. Güzel yemek ve güzel bir hizmet sonrası artık odamıza dönmeli ve sonraki güne hazırlanmalıydık. Herkese selamlar. Barcelona'dayız. Sagrada Familia'dayız. Gaudi'nin bitmeyen kilisesindeyiz. İkinci gün Barcelona denince akla ilk gelen Sagrada Familia ziyaretimiz ile başladı. Gaudi'nin ölümsüz ve hala tam olarak bitirilememiş eseri Sagrada Familia uzaklardan bile rahatlıkla seçilebiliyordu ve ona yaklaştığımız her an heybetini, tuhaflılığını, farklılığını daha çok hissediyorduk. Yapımına yüz kırk yıl önce başlanan, Gaudi'nin tuhaf ve beklenmedik ölümü sonrasında bile yapımına devam eden ve bir taraftan da bitmeyen kilise olarak anılan bu yapı Barcelona ziyaretinin en önemli durağıydı.
Gaudi'nin bitmeyen kilisesi Sagrada Familia'dayız. Hadi biraz gezelim. Her cephesinden muazzam görülen kilise için sadece online bilet alınabiliyor. Sabahın erken saatlerinde giderseniz biletinizi rahatlıkla alabilir ve içeriye rahatlıkla girebilirsiniz. Buraya kadar gelmişken içeri girmemek olmazdı. Biletlerimizi aldık ve sıkı bir güvenlik protokolünden geçtikten sonra kiliseye girdik. Bilet fiyatı yetişkinler için yirmi altı euro, on bir yaşından küçükler için ise giriş ücretsiz. Sagrada Familia ile ilgili geniş bir video hazırladım. Dileyenler ve daha fazla bilgi almak isteyenler o videoma da göz atabilirler. Dışarısı da içerisi de inanılmaz büyüleyici. on bir yaşından çocuklar için ücretsiz, yetişkinler için yirmi altı euro bilet. Online alabiliyorsunuz. Ayrıca kulelere çıkmak için de ekstradan bir ücret ödemeniz gerekiyor. Yani her köşe başı, her bir tarafta ayrı bir sanat mucizesi var. Ee, Sagrada Familia gerçekten ününün hakkını vermiş. Yani ne tarafa baksanız bambaşka bir güzellik, bambaşka bir farklılık, bambaşka bir sanat tuhaflığı görüyorsunuz. Yani inanılmaz. İnanılmaz. Bakın şurayı çok beğendim. Şöyle biraz daha oraya doğru ilerleyeyim. Şuradan ayinlerinin yapıldığı yer herhalde. İsa. Yine karşı tarafa bakın. Orası da büyüleyici. Tavan inanılmaz büyüleyici. Şöyle biraz ilerleyelim şuralardan. Yani Girişimiz de biraz zor oldu aslında. Çok büyük bir güvenlik önlemi var. X-ray'den geçiyorsunuz, tek tek aranıyorsunuz. Ama burada size güvenli bir e, ziyaret fırsatı da sunuluyor. Yine bakın, inanılmaz. Gerçekten çok iyi. Yani benim için inanılmaz bir sanat ve kültür tecrübesi oldu şu anda. Bir de şuradan görelim o büyülü kiliseyi.
Kilisenin hemen altında Sagrada Familia'nın inşa süreci ve bugün geldiği nokta ile ilgili doyurucu belgelerin ve fotoğrafların olduğu bir müze var. Orayı da ihmal etmeyin derim. Sonrasında Sagrada Familia'ya yürüme mesafesinde önemli bir noktaya doğru yürümeye başladık. Sant Pau Modernista. Mimar Luis Montaner tarafından tasarlanan bu hastane, devasa alandaki değişik mimari tarzlarla yapılmış hastane bölümlerinden oluşuyordu. Gaudi etkisi olabilir diye düşünüyordum ama hastanenin Gaudi ile tek alakası Gaudi'nin öldüğü hastane olmasıydı. Bu arada Gaudi ve Gaudi'nin ölümü demişken yolda yürürken ona bir tramvayın çarptığını ve pespaye görüntüsü nedeniyle uzun süre orada kala kaldığını söyleyerek ilginç bir not düşelim. Nihayetinde oradan geçen ve Gaudi'yi tanıyan bir vatandaş onun Gaudi olduğunu haykırmış ve hastaneye götürülmesini sağlamış. Ama hem tramvayın çarpması hem de geç müdahale Gaudi'nin ölümüne neden olmuş. Dünyanın belki de en tanınan ve en ünlü mimarının bu acı ve tuhaf sonu Gaudi'nin bütün eserlerinin bir finali gibi adeta. Tekrar Sant Pau Hastanesi'ne dönelim. Sant Pau Hastanesi'ne giriş ücretli. Yetişkinler için on sekiz euro, çocuklar için ise yine ücretsiz. Sant Pau Hastanesi gezimizden sonra hedefimiz bu bölgeye uzak bir yerdi. Camp Nou'yu. Barcelona denince akla ilk gelen yer Sagrada Familia demiştim ama bazıları için Barcelona, Barcelona'dır ve Barcelona'da Camp Nou'dur. Metroya bindik ve Camp Nou'ya en yakın durak olan Collblanc'ten indik.
Kısa bir yürüyüşten sonra devasa alana geldik. Evet, Camp Nou inşaat halindeydi. Her yerden vinçler yükseliyordu. Ama buraya kadar gelmekte oldukça özel bir duyguydu. Messi, Neymar, Suarez, Busquets, Xavi ve Iniesta'lı Barcelona kadrosunu sadece televizyonlardan izleyebilmiştik. Ne hikmetse ve nasıl bir şanssızlıksa o takım hiçbir Türk takımı ile eşleşmemişti ki Türkiye'ye gelince izleyebilelim. Şimdi o takım yok. Ben Barcelona'dayım ve artık o statta yok. Eskiden olsa buna kafayı çok takardım ama şimdi değil. Yine de alanın içine doğru ilerledik. Barcelona basketbol takımının maçlarını oynadığı Palau Blaugrana yani Mavi Kırmızı Saray da buradaydı. Mükemmel olarak tasarlanmış Barça Store'da vardı. E buraya kadar gelmişken Can'a Barcelona ürünleri almamak olmazdı. Dönüş yolunda Barcelona'nın meşhur La Rambla bölgesinde ufak bir alışveriş molası vermek istedik. Hemen Catalunya Meydanı'nda La Rambla olarak adlandırılan bölgede devasa bir mağaza var, Primark. İçerisi gerçekten çok ama çok uygun fiyatlarla dolu. Biz biraz gezdik, bazı şeyler satın aldık ama açıkçası o kalabalık bizi bunalttı. Eğer Barcelona'ya geldiyseniz, zamanınız ve isteğiniz varsa Primark'a bir uğrayın derim. Catalunya Meydanı'ndan otele doğru yürüyerek gitmeye karar verdik. Çok geniş yollar, geniş kaldırımlar, muazzam bir mimari, keyifli bir yürüyüş vaat ediyordu. Havadan çekilen görüntülerde o gördüğümüz o Barcelona'nın Geometrik yapısı içinde yaşayan ve oraya gelen insanlar için ne kadar büyük bir refah yaratıyormuş, bunun iyice farkına varmış olduk. Tavsiyem Barcelona'da bolca yürümeniz. Ve Barcelona demişken İspanyol yemeklerini tatmamak olmazdı. Paella, İspanyolların ünlü yemeği. Pirinç ve envai çeşitten yapılıyor. Irmak paella'yı denedi. Çok beğendi. Irmak diyor ki siz de mutlaka paella denemelisiniz. Bir de bu videoyu buraya kadar izleyenler için önemli bir bilgi daha vereyim. Metronun yaygınlığından ve hızından bahsetmiştik. Peki nasıl alınır bu metro biletleri? Her metronun girişinde otomatlar var. Birkaç tuş ve kredi kartı ile kolaylıkla alabilirsiniz. Eğer aile olarak geldiyseniz sekiz çoklu bini sunan T-Familiar'ı, eğer tek kişi geldiyseniz çoklu on bini sunan T-Casual'i kullanın. Bu arada biniş hakkınız bittiyse kartları atmayın. Yeniden yüklenebilir kartlar bunlar. Böylelikle Barselona gezimizin ikinci günü sona erdi. Bu da Barselona Gezi Rehberi'nin birinci bölümünün sonu demek. Bu bölümü beğendiyseniz ikinci bölüm sizi bekliyor. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Saniyede yirmi dört karede beğenebileceğiniz onlarca video var. Bunu da unutmayın. İkinci bölümde görüşmek üzere.